Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sizlerle paylaşacağım tarifim İzmir köfte nasıl yapılır? Fırında köfte, İzmir köfte, patates köfte. Çok kolay, çok basit bir yöntemle yaptım. Buyurun tarife geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Patateslerimizi soydum, dilimledim. Üzerine çeyrek su bardağı olacak şekilde sıvı yağ döktüm. Güzelce yağla harmanlıyorum. Patateslerin her tarafını yağlıyorum. iki yüz elli derecelik fırında yüze, e, yüzleri kızarana kadar kızartıyoruz. Köftemiz için bir adet kuru soğanı rendeleyelim. Soğan sonuna doğru genelde dağılır, huyudur. üç diş sarımsak rendeledim. bir kilogram az yağlı kıymamız var. Yarım yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı galeta unu, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı acı pul biber, azıcık kimyon ekliyorum. üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir adet yumurta. Hepsini güzelce bir şekilde yoğuralım. Açıklamalar kısmına da detaylı bir şekilde yazarım. Güzelce yoğuralım. Kanalımda mutfağa dair birçok video var arkadaşlar. Bakmanızı, yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız bir selamınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Hayırlı bereketli Ramazanlarımız olsun inşallah. İftar sofralarına da İzmir köfte, patates köfte, fırında köfte çok güzel yakışıyor. Şimdi şeklini verelim. Böyle uzunca silindir şekli veriyorum ben. Hafiften elime arada yağ buluyorum. Ee, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Düz de yapabilirsiniz. Şekil tamamen sizlere kalmış. Yeter ki lezzeti yerinde olsun. Yeter ki ağzımızın lezzeti, evimizin huzuru olsun. Gerisi gelir inşallah.
Kanalımda mutfağa dair birçok video var sevgili arkadaşlar. Bakmanızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel tam tutan tariflerdir. Fazla değil, azıcık sıvı yağ ekledim. Tavanın dibini tutacak kadar diyeyim. Tenceremizde de yaprak sarmamız, üzüm yaprağı sarmamız pişiyor. Köfteleri ekliyorum. Diğer tarafta da biz toyga çorbası deriz. Giresunluyum ben. Giresun Şebinkarahisarlıyım. Toyga çorbası deriz. Naneli, kuru soğanlı böyle güzel tereyağlı cos diye dökeriz üzerine. Yoğurtlu. Yarmadan, aşurelik buğdaydan pişer. Onu pişiriyorum. Köftelerimizi böyle arkalı önlü pişirelim. Kızartalım yani. Çok yoğun kızartmaya gerek yok. Dağılmayacak kadar böyle yüzleri mühürlensin. Yeterli. Kızartmayı yaparken tabii çok dikkatli olun. Sıçrar, tava kayabilir. O yüzden dikkat edelim lütfen. Patateslerimiz çok güzel kızardı fırında. Bu şekil baharatlı patates de yapabilirsiniz köfte eklemeden. Köfteleri şimdi gelişi güzel alalım böyle. Kalanlarını da kızartalım. Hepsini kızarttım, bitti. Şimdi böyle gelişi güzel bir dizelim. İster dağınık bırakabilirsiniz, ister böyle düzebilirsiniz. İftar saatimiz de yakın sevgili arkadaşlar. İşten geldim. Böyle bir yandan da telaşla hem video çekeyim dedim, hem yemek yapayım dedim. Böyle sebzelerle de sarı biber, sarı kapya biber, kırmızı kapya biber, domates, yeşil biber güzelce süsleyelim. Bir yandan video çekeyim, bir yandan da bu güzel lezzeti sizlerle paylaşayım istedim. Çok güzel oluyor çünkü ben sık sık yaparım bu yemeği.
Hem doyurucu hem güzel bir ana yemek. Yarım yemek kaşığı tereyağını köfteleri kızarttı, şey, yarım yemek kaşığı domates salçasını köfteleri kızarttığım yağda fazla yağımız yoktu zaten. Kavuruyorum. Azıcık e, acı pul biber attım. Yarım tatlı kaşığından az tuz attım. Tuz miktarı tamamen yemeğinizin çokluğunuza azlığına kalmış. üç su bardağı su ekliyorum burada. Yani altı yüz milim. Klasik su bardakları iki yüz milim olduğu için üç bardak eklemiş oldum. iki, dört, altı yani. Sosumuz kaynadı. Şimdi İzmir köftelerimizin üzerine yeşil biberlerimizi eklemeyi unutmuşum. Şöyle yerleştirelim. Sosumuzu ondan sonra dökelim. Şimdiden sosla da görseli muhteşem oldu. Sebzeler, sosun rengi de böyle köftelerin rengini verdi. Üzerine ıslatılmış yağlı kağıt örtelim. yüz seksen derecede ısıtılmış fırında bir saat pişirelim. Köftelerimiz bir saatte pişti. Yağlı kağıdını çıkınca aldım üzerinden. Çok güzel olmuş. Yaprak sarmamız pişti. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, toyga çorbamız pişti. Nohutlu, kuru fasulyeli, ya buğdaylı, yani yarma deriz biz. Sıcak sıcak kışın çok güzel oluyor. Şöyle sarmalarda sizlere göstereyim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun.